Arkadaşlar hoş geldiniz. Assassin's Creed Shadows'u bir süredir oynuyorum ve ölü internet teorisinin daha önce duyduğunuz mu bilmiyorum. Genelde internetteki bir takım söylentileri botların yaydığı ve bunların artık gerçek kabul edildiği bir teori bu ve Ubisoft sayesinde artık bu teoriye inanıyorum çünkü oyunun öncesinde o kadar fazla olay yaşandı ki böyle samuray mı olur, böyle iki karakter mi olur, Japon hükümeti çıktı, bizim ibadethanemizi yıkmışlar, bu oyunda araştıracağız dendi. Sürekli inanılmaz bir nefret, böyle bir boykot karalama kampanyası oldu. Oyun çıktı, <laughs> en çok satan ikinci Assassin's Creed oyunu oldu. Oyun iyi mi kötü mü orası ayrı, onu konuşuruz ama gerçekten Ubisoft'un bu inanılmaz zor durumda ve bunlar mahvolacaklar halini Assassin's Creed Shadows aslında kırmış gibi duruyor şu anda. Çünkü başarılı oldu. Bir diğer bu Assassin's Creed oyunlarıyla ilgili şaşırdığım şey de bu oyunların hepsinin aynı olduğu söyleniyor hep aynı ağızdan ama açık dünyada boncuklar bir şeyler toplayıp samana atlamak haricinde Assassin's Creed oyunları bence aslında çok fazla şey deneyip sürekli kendini değiştirdiği için de ben de bir yandan tam bir ritim tutturamamış oyunlar. İşte orijinal ilk prototipi saymazsak Ezio üçlemesi kendi içine bambaşka bir oyun. Ondan sonra Assassin's Creed üçe geçiyorlar. Ticaret rotaları kurduğunuz, böyle gidip gemi sürdüğünüz tuhaf bir oyun. Bir sürü haritası var. Biraz daha modern bir zamanda geçiyor. Aksiyonu daha sinematik hale çevirmişlerdi. Ritim odaklıdan çıkarıp. Ondan sonra Black Flag'de üçteki geminin üzerine tamamen korsancılık ve gemi savaşı üzerine bir oyun yapmışlardı. Ana hikayesini oynarsanız gerçi sürekli takip göreviyle fena bayıyordu ama açık dünyasına gezerseniz de hiçbir oyunda olmayan bir şekilde bayağı ekip topla korsancılık yap oyunuydu. Yine üçten aynı asetleri, mekanikleri kullandığı halde yapısal olarak farklıydı. Ondan sonra Unity geldi. Yani büyük bir felaket teknik olarak ama kombatı daha ağır ve tehlikeli, kılıçların daha e, ciddi kullanmanız gereken, daha böyle tehlikeli kombatı olan bir oyundu. Ondan sonra Syndicate geldi. Combo sayacı olan bir oyundu. O da çok garip. Yani herhangi bir Assassin's Creed oyununda combo sayacı vardı ve kimse hatırlamıyor bunu. Yumruk dövüşü odaklı Arkham oyunlarından etkilenmiş. Çetecilik üzerine çete kurduğunuz bir tane hideout'unuz vardı. Tren şehirde sürekli geziyordu. Şehrin ortasında böyle bir nehir, böyle güzel tasarlanmış Victoria dönemi İngiltere'si. Ondan sonra Origins'e tamamen açık dünya sistemine geçtiler. O da haritadaki ya, ekrandaki minimap'i kaldırmasıyla, yukarı pusula eklemesiyle aslında biraz daha gizli gizlilik odaklı oynamanı isteyen bir oyundu. Ondan sonra Odyssey bunu da yıkıp aksiyon R P G sistemine geçti ve aslında çoğu insan ilk etapta Assassin's Creed Odyssey'i bence anlamadı. Diablo gibi aslında doğru build yapıp doğru eşyaya girip ona göre doğru skill'le kombinasyon yapıp hasarını maksimize etmeye çalıştığım, bayağı hesap kitap yapmaya çalıştığım bir oyundu ve oynadıkça acayip zirveye çıkan bir oyundu. Onunla ilgili negatif söyleyebileceğim tek şey aslında oyunun da süper endgame contentlerini aslında D L C'lerin arkasına saklamışlardı ve Valhalla'ya ön ayak edecek olan çok önemli lore bilgilerini mesela orada oraya saklamışlardı. Ondan sonra Valhalla bu sefer bu yapıyı da kırdı. İçin içinden oradaki gizlilik gibi opsiyonları da çıkarttı. Daha böyle Viking, barbar, sert uzuvlar, bacaklar kopuyor. Silahları istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Sol eline küçük kılıç al, uzun kılıç al, büyük balta, küçük balta, çekiç, kalkan, sağ el, sol el, bunları değiştir, farklı kombinasyonlar yap. Mesela tuhaf bir oyundu. Loot sistemini tamamen kaldırmıştı Odyssey'den. Her eşya eşsiz ve bir taneydi dünyada. Daha böyle minimalize etmişti. Bence oyunun inanılmaz açık ve büyük dünyasında bu Loot odaklı olması daha iyi çünkü sürekli küçük de olsa bu artı iki daha fazla hasar veriyormuş deyip size bir ferahlık sağlıyor. Ama onu da yıkıp Viking arkadaşlarınızla İngiltere'yi yağmalayabileceğiniz bir oyun yapmışlardı. İyi kötü orası ayrı ki aslında lore'la ilgili çok tuhaf şeyler yapmıştı bence Assassin's Creed Valhalla. Assassin's Creed üçten beri orada tamamen kapanmış olan Desmond Miles defterini ve o dünyayla ilgili çok çok önemli bilgileri açığa çıkarıyordu. Shadows'da da tuhaftır, onun devamını getirmemişler. Konuşacağız birazdan. Ama mesela Assassin's Creed Valhalla üçten sonra ilk defa Ezio'nun yaptığı, Desmond'ın yaptığı şeylerin sonucu devam ediyor. Bunu çözmemiz lazım deyip işin içine bu eski Isu uygarlığı ile ilgili çok tuhaf şeyleri katmıştı. İnanılmaz bilgiler vermiş. Mesela Assassin's Creed ikiden beri orada mesela hakikati öğrendiğiniz bir video serisi parçaları topluyordunuz ve size çok tuhaf bir şey gösteriyordu. Onu Assassin's Creed'den sonra ilk gördüğüm oyun Valhalla'ydı. Ama Valhalla mesela Odyssey'den sonra contentini e, loot tabanından azaltıp da bire indirmesiyle ve opsiyonlarını gizlilikten daha çok aksiyona yönlendirmesiyle, sizi tek bir şekilde itmesiyle felaket bir şekilde bayıyordu. Görev sistemi tuhaftı. Aslında Odyssey ile birlikte bunu denemişlerdi. Kendi içinde başlayan görev zincirleri vardı ve bunlar e, kapanıp bitiyordu. Çok oyun süresi uzun olacağı için bunu uzun bir oyuna yaymak yerine kendi içinde başlayıp biten çemberlere yaymışlardı bence Odyssey'de. Valhalla'da da bunu bölgelere ayırmışlar. Bir bölge içinde oyun hikaye başlıyor ve o bölge içinde kapanıyordu. Bu da ama çok odaksız bir oyun olmasını sağlıyordu. Ama yine de Origins, Odyssey, Valhalla üçü bile temelde açık dünyada yine bir şeyler toplayan ve kale bastığımız bir oyun olduğu halde yapısal olarak çok başka oyunlardı. Yani Assassin's Creed oyunlarıyla ilgili neden bu oyunlar hep aynı eleştirisi bu kadar ezberden geliyor anlamıyorum. Açık dünya oyunlarından sıkılıyor olabilirsiniz belki çok vaktinizi alıyor diye. Ama bu sefer de yani Kingdom Come Deliverance iki oynadım. O zaman şimdi bunu da mı Assassin's Creed ikiye benzeteceğiz? Ya da Horizon benzetiliyordu. O da aslında tam tersi yaratık avlama üzerine böyle daha tuzaklar kurup dev robotları alt etme üzerine bir loop'u vardı. Temelde bu oyunların bence açık dünya olması haricinde birbirlerine pek bir benzerliği yok. O yüzden de ben birazcık mesnetsiz, dayanaksız buluyorum bu aynı oyun eleştirisini. Shadows da bu az önce bahsettiğim Assassin's Creed oyunları arasında bence en böyle ayrıksı, ayrık duran Syndicate ve Odyssey oyunlarını yapan stüdyoydu. O yüzden burada da yine farklı bir mekanik, farklı bir şey bekleyeceklerini düşünüyordum ama Ubisoft'un sanırım bu kötü gidişatı gerçek, ölü internet teorisindeki gibi yalan bir şey değil. Çünkü hem bu oyunun kodunu bana yolladılar, yani oyunun kodunu bana yolladılarsa herhalde zor durumlar. Çünkü bu kanalın henüz bin beş yüz abonesi falan var. Hani herkese yollayalım aman abi herkes incelesin demişler belli ki bu oyunu. Yani siz de belki bir kanal açıp üç video atsanız size bile atabilirlerdi oyunun kodunu. Hani bir yandan bu kadar oyunun yaygınlaşmasını istiyorlar belli ki. Yani buradan bu kendi çıkarımımdan, kendi gördüğüm şeyden bile bunu söyleyebilirim. Diğer taraftan da oyun aslında ilk defa bu az önce anlattığım şeyleri yapmayan bir Assassin's Creed oyunu. Yani kendini yıkıp yeniden yapmıyor. Çok garanti oynuyor Assassin's Creed Shadows. Ee, Assassin's Creed Shadows'la ilgili yapabileceğim en büyük eleştiri bu. Oyun bir kısım şeyleri mükemmel yapıyor. Bazı şeyleri hiç umursamıyor yorumunu sanırım bundan sonraki inceleyeceğim bütün Ubisoft oyunlarını yapacağım. Star Wars Outlaws'da da aynı şeyi demiştim. Bir tarafı yok, bir tarafı inanılmaz var. Assassin's Creed Shadows da biraz öyle bir oyun olmuş ama bunu sanırım bu bahsettiğim kötü gidişattan dolayı tamamen garanti ve hiçbir şey denemeyen ve yaptığı şeyleri de sadece çok iyi yapsın aman hiçbir kusuru olmasın hepsinin üstünü örtelim denen bir yapıda yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü oyunun atmosferi bu zamana kadar gördüğüm oyunlar arasında çoğu oyunu katıyorum bunlara. Red Dead Redemption ikiyi vesaire de katın. En güzel gözüken dünyalardan birine sahip. Animasyon kalitesi olarak çok üst düzey. Oyunda iki karakteri oynuyoruz. Bir tanesi tamamen savaş üzerine savaşçı. Bir yerlere doğru düzgün tırmanamıyor bile. Diğeri zaten yıllardır çok istenen Assassin's Creed'in neden Japonya'da Asya'da geçmesini istenilen yapıya çok uyan Shinobi Ninja Assassin's Creed karakteri olmaya çok uygun zaten. Bir tanesi tamamen ninja, duvarlara kanca atıyor, bir yerlere tırmanıyor, şuriken atıyor. Zaten bir Hidden Blade'i var, arkadan saplıyor falan. İki farklı karakter, iki farklı oynanış ve taş gibi çalışıyor bunlar. Gizlilik bu zamana kadar Assassin's Creed oyunları arasında bence Ubisoft'un yaptığı ilk gizlilik oyunu bu. Çünkü Origins'le birlikte minimap'i kaldırdı ve yukarı pusula ekledi. Biraz gizlilik için tasarlandı diyordum ama orada mesela kuş kar vardı, drone vardı. O işi bence biraz bozuyordu. Herhangi bir üsse gittiğimiz anda drone'u tepeden salıyordunuz. Pıt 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 herkesi şey yapıyordu, işaretliyordu. Böylece sizin herhangi bir zorluk yaşamanıza engel oluyordu bu. Burada kartalı kaldırmışlar. Aslında kartalı kaldırmak da yine çok yıkıcı. Başta dedim ya bu garanti oynamış biraz diye. Assassin's Creed Valhalla'ya aslında D L C olması için planlanmış bir oyun vardı. Assassin's Creed Mirage olarak çıktı o ayrı Basim'in hikayesi. Mesela Assassin's Creed Mirage'da aslında tuhaftır. Küçük bir oyundu ve çok da D L C olduğu için üzerine konuşulmayı hak edecek bir oyun değildi ama kuşu daha farklı bir şekilde ve en yaratıcı şekilde kullandıkları oyun oydu aslında. Çünkü bazı üslerde eğer zor olmasını istedikleri bir askeri üsse giriyorsanız kuşu vuruyorlardı. Kuşu vurdukları noktada da sizin körlemesine girmeniz gerekiyordu ve bir miktar gerginlik yaratıyordu. Bence o mekanik devam etmeliydi. Burada ama Ubisoft yine bir önceki oyunda yaptığı şeyi yıkmış bence. Buradan tamamen kuşu kaldırmış. Artık eski tip Eagle Eye açmanız gerekiyor. Bu da tabii belli bir çember içinde olduğu için biraz ötenize ya da sağınıza solunuza kalmış bir şey gözünüzden kaçabiliyor. Gizlilik için çok lezzetli olmuş bu bir yandan da ama ben kuşu vurmalarını tercih ederdim. Bir diğer şey de aslında oyunda belli başlı mekanikler gizliliği çok güzel destekleyecek şekilde yapılmış ama bir şey buna engel oluyor. Ondan önce şundan bahsedeyim. Oyunda gö- gölgeler, adı, oyunun adı zaten Assassin's Creed Shadows. Bir gölge mekaniği var. Gölgelerde bu sefer ne kadar durduğunuza göre görünümünüz değişiyor. Çatılarda tamamen artık güvende değilsiniz. Kunai fırlatıp bir şeyler fırlatıp sağınızdaki solunızdaki lambaları kırmanız gerekiyor. Kesinlikle akşam girerseniz bir yere daha avantajlısınız. Ve tamamen yere yatma gelmiş. Tamamen yere yattığınız zaman daha sığ çalılarda da görünmüyorsunuz. Çatılar gibi yerlerde de görünmeniz zorlaşıyor. Dediğim gibi düşman sizi çatılarda duyuyor. Seslere karşı çok hassaslar. Işık mekaniklerini kullanmanız gerekiyor. Bir yandan zaten Naoe kanca atabiliyor ve yukarılara tırmanabiliyor. Bu yüzden hızlı da hareket ediyor. Parkur animasyonları güzel olmuş. Böyle Assassin's Creed Unity'deki gibi görünüm ters takla atıyor, geri takla atıyor. Mekanik olarak bir işe yaramıyor ama sizi böyle bir shinobi oynadığınız hissine kaptırıyor oyun. Ama bütün bunların çalışabilmesi için, ki normalde ben bunu sevmem ve aslında inanılmaz hardcore bir oyuncu olduğum için ben böyle oynadığımdan değil, oyunun mekanikleri bu şekilde daha çok parladığından dolayı oyunu en zorda oynamanız gerekiyor bunları çalışması için. Oyunu en zorda oynamazsanız mesela az önce bahsettiğim sizi çatılarda görüyorlar mekaniği çalışmıyor.
Çatılardaki yaptığınız sesler ya da bir takım çalıya bastığınız zaman samana atlarsınız. Eğer çok yakındaysa duyar, hışırtı sesleri gelir. Bu gibi şeyler sadece en zorda çalışıyor ve mevsim mekanikleri var bu oyunda. Japonya'yı çok güzel tasarlamışlar, resmetmişler dedim. Bir yandan da her mevsimde bu Japonya gözüksün istemişler. Yani o sonbaharda inanılmaz savrulan yapraklar, kışın e, bazı buz tutmuş bölgeler, yağmurlar, fırtınalar, Japonya'nın zaten ikliminden dolayı ya da böyle parıl parıl rengarenk çiçeklerin olduğu dönemler falan hepsini görebilmeniz için oyuna bir mevsim sistemi gelmiş. Bu mevsim sistemine bağlı oyundaki geceler ve gündüzler de uzun sürüyor. Öyle beş dakikada giden gece, beş dakikada giden gündüz yok. Ve mevsimler gerçekten günlerin geçmesiyle gerçek bir şekilde ilerliyor. Aylar geçmiyor ama mesela oyunda üç beş gün, altı gün gezdiğiniz zaman mevsim değişiyor. dört mevsimi de yaşıyorsunuz. Ama bunların çalışabilmesi ve anlamlı hale gelebilmesi için oyundaki bazı şeyleri açmanız gerekiyor. Birincisi bu mevsimlere bağlı bir scout mekaniği var. Bu scout da aslında gözcü adı üstünde bir yerlere gönderiyorsunuz. Üssünüz var. Üssünüzü geliştirmek için kullanıyorsunuz daha çok. Girdiğiniz bölgelerde bir takım belli başlı kaynaklar var. Siz eğer elinize toplarsanız yirmi beş yirmi beş onar onar topluyorsunuz. Az oluyor. iki yüz üç yüz tane kaynak birden götürüp daha çabuk gelişmek istiyorsanız bunun için scoutlara gidip işaretlemeniz gerekiyor kalede ve bu şekilde scout slotunuzdan bir sayı azalıyor. Diğer taraftan da görevleri bulmak için bir rehber yönlendirme olmayan bir mod var. Görevlerin nerede olacağını size az çok söylüyor. Siz de tahmin edip o bölgeye scout yollayıp görevi işaretliyorsunuz. Bu da scout'unuzdan bir slot azalmanıza sebep oluyor. E, keşfetme modunda oynarsanız ve zor modda oynarsanız scoutlara ihtiyacınız oluyor. Çünkü ben haritada görevi nereden bulacağım deyip haritada geziyorsunuz. Bu da haritada aslında etrafa bakıp burası neresiymiş, hmm, burada Osaka şehri varmış, burada Kyoto şehri varmış, bunun burasında Yamazaki kalesi varmış deyip haritayla daha bağ kurmanızı, dünyayı tanımanızı sağlıyor. E, keşfetme modu bence oyunun olması gereken hali. Zor modu sizi çatılarda ve tuhaf sesler çıkarttığınızda duyamalı, duymaları açısından oynamanız gereken hali ve bir de garanti assassination modu var. Herkese tek atabiliyorsunuz. Fakat bunu da attığınız zaman bu sefer oyundaki skill ağacı biraz anlamsız kalıyor. Tabii ki de siz oyunu daha kolay oynamak için, ben hiçbir şeyle uğraşmayacağım, sadece sarı noktalara gideceğim demek için oyunu kolay da rehber modda ve garanti suikast modunda oynayabilirsiniz ama bu sefer oyunun zaten bu limitli kurduğu oynanış döngüsü bayağı bir hasar alıyor ve daha sıkıcı hale geliyor bence. Yani ilk, ba- ilk başta belki zorlanacaksınız çok zor oynarken ki ben de müthiş bir oyuncu değilim. İlk başta en zorda oynarken bir kaleyi basmak için bayağı iki saat uğraştım fakat o loop'u bir kere anladıktan sonra işi çözüyorsunuz. Çünkü karakterlerin verdiği tepkiler çok güzel olmuş zorda oynarken. Ee, mesela kafası size baktığı zaman bile assassinate atamıyorsunuz. Karakteri gözünüzle izlemeniz gerekiyor. Ya da tetikteyse ve size böyle kılıcını çekmiş bir şekilde geliyorsa tetikte bir şekilde assassinate atamıyorsunuz. Sizden odağının olmadığı noktalarda sadece atabiliyorsunuz. Bu da aslında oyunun içine daha çok dikkati Dikkat etmenizi sağlıyor. Mesafeleri gözetmenizi sağlıyor. Kunai gibi şeyleri fırlatıp da ışık mekaniklerine oyuna adını veren Shadows'u kullanmanız gerekiyor. Scout'ları zaten kalelerde kaynak için, daha güçlenmek için kaynaklara ihtiyacınız var. Çünkü güçsüzsünüz oyunu zorda oynadığınızda. E, Scout'lara ihtiyacınız var. Bir yandan da haritada bir şeyleri bulmak için de Scout'a ihtiyacınız olduğu için daha fazla keşfetmeye ihtiyacınız var. Oyunu en zorda oynamanızı özellikle tavsiye ediyorum. Ve burada mevsimler üzerinden de oyun bence güzel bir mekanik döndürmüş. Kışın oynarsanız çalılar olmuyor. Yere yatmanız daha fazla zorlaşıyor. Bazı göller donuyor. Bu sefer sudan gidemiyorsunuz. Kışlar daha uzun oluyor kışın ama bir yandan da gizlilik yapmak daha kolay oluyor. Yani hem bir avantaj dezavantajı oluyor. Çalıların azalması gibi ya da böyle suların donması ve onun içinde sizin yüzüp gizlice gidemeyeceğiniz gibi ama bir yandan da geceler daha uzun oluyor. Bu sefer de hem bir avantajı hem dezavantajı oluyor. Yaz olduğu zaman daha zor oluyor ama bu sefer çalılar çok fazla oluyor. Mevsim sistemi mekaniksel olarak bir işe yarıyor. Bunu beğendim. Oyunu da hep gizlilik üzerinden attım ama oyun aslında ne yazık ki gizlilik üzerine kurulmuş. Ne yazık ki diyorum çünkü oyun çıkmadan önce çok fazla kavgaya sebep olan bu karakter, combat odaklı bu karakter aslında ne bir assassin, doğrudan açabildiği bir Eagle Vision'ı bile yok. Bir yere tırmanamıyor. Özellikle kancası olan yerlere tırmanıyorsunuz çoğunlukla. Bu da demek oluyor ki açık dünyadaki hiçbir kuleyi Yasuke karakteriyle açamıyorsunuz. Kaleleri basarken gizli basmanız gerekiyor çünkü çan çalarlarsa orada kalıcı bir şekilde sizi aramaya başlıyorlar. Hideout'a gidip bunu silmeniz gerekiyor. Oyun çok ıı, aksiyon odaklı oynamanızı istemiyor ama bunu oyunun öncesinde çıkarttıkları dramadan dolayı, insanların çok sinirlenmesinden dolayı ben tıraşlayıp törpülediklerine dair bir teorim var. Sonuçta oyunun yapım sürecinde ve içinde olmadığım için bunu bilmiyorum ama bu oyun geliştirilirken bence bu şekilde geliştirilmemişti. Çünkü oyun başladığı anda Yasuke ile bir on dakikalık on beş dakikalık bir sahne oynuyorsunuz. O da hemen o dönemin gerçekte de yaşamış bir lordu olan Lord Nobunaga bakıyor. Bizim bir tane Portekizli misyoner Hristiyanlığı yaymak için gelmiş, izin istiyor. Yanında da aslında adamın kılıçlarını taşıyan bir tane köle adam var. Herif, adam buna bakıyor, ya diyor bu diyor sağlam diyor, bu herif bize gelsin diyor ve bir anda çıt diye samuray yapıyor. Çok hızlı gerçekleşiyor bütün olay. Bence Ubisoft tepkilerden önce bunu biraz daha Assassin's Creed üç gibi kötü adamı daha uzun süre oynadınız. Bu arada oyunu bitirmediğim halde böyle bir teorim var kötü adam olabileceğine dair. Çünkü oyunun başında da diğer karakter olan Naoe'nin Iga isimli köyüne kalktı saldırıyorlar. Bu köydekiler de suikastçılar ve Apple of Eden koruyorlar. Yani kutunun içinde ne olduğunu ben görmedim bile ama git bir kutuyu kurtar diyor. Belli ki Assassin's Creed evreninin o meşhur insanların zihinlerini kontrol eden elması saklı. Kapıda da zaten hayvan gibi Assassin logosu var. Yani Assassin köyüne saldıranlar tapınakçıdır. Burası çok net bence. Hani oyunun devamını görmeme bile gerek yok. Bir noktada da birazcık kötü, karanlık diyeceğim ama tabii rengiyle ilgili bir şey söyleyip ırkçılık yapmıyorum burada. Karanlık tarafta olan biraz da ya da o yöne kayık olan bir karakter bence Yasuke. Böyleyse gelip aşağı yazın oyunu bitirdiyseniz. Bu da aslında hikayenin tahmin edilebilirliğiyle ilgili bir eleştiri de olabilir ama benim çok umurumda değil. Burada söylemek istediğim şey oyundan bence content kestikleri. Yasuke daha fazla oynadığımız oyunun başında belki Assassin's Creed üçün başındaki bir Haytham Kenway kadar ya da daha fazla oynadığımız bir karakter olabilecekken eleştirilere kulak verip bence bu karakteri tamamen kesmişler ve introsunu bence değiştirmişler. Bu benim teorim. Başta hım Gel diyor, iyi samuraysın diyor. Ondan sonra oyun Naoe'ye bir geçiyor. Bir daha oynamanıza bağlı olarak on beş yirmi saat görmüyorsunuz Yasuke'yi. Gördüğünüz noktada da iki karakterin birleşmesi inanılmaz hızlı olmuş. Yani sen benim bütün köyümü katlettin, bütün tanıdıklarımı öldürdün ama yandan sempatik tombik çocuk gelip ama yapma o da öyleydi kötüydü falan deyip engel oluyor bir anda. Ha tamam o zaman diyor, ben de senin gibi kötü olmayayım o zaman gel barışalım diyor. Bu geçiş inanılmaz hızlı. Bence karakterle ilgili bayağı bir içerik kesmişler. Arkadaşlar bundan sonrasına ani bir geçişle ses kaydı olarak devam ediyorum. Çünkü videonun ortasında elektrikler gitti ve ne, en son ne söylediğimi de unutmuştum, dinledim. Toparlamak istediğim şey aslında toparlayacaktım. O da şu: bence bu oyunla ilgili çıkmadan önce çok fazla eleştiri geldiği için bir takım içerikler kesilmiş. Yasuke'nin rolü fazlasıyla indirgenmiş. Bu da hikayeye büyük zarar vermiş. Ama ve lakin bu şekilde konuşunca daha kabuk oldu bu arada, podcast gibi. Sonucunda oyunu belli şekilde oynarsanız, zor şekilde ve garanti Assassinate kapalı ve Exploration modunda oynarsanız mekanikleri kullanması, gizliliğe dikkat etmesi gibi şeylerle oyun eğlenceli hale geliyor. Fakat dünyada yapılabilecek şeyler dünyanın ebatına göre az olduğu için bir süre sonra sıkıcılaşabiliyor. Bunu da çözmek için bir niyetleri ve istekleri olduğunu sanmıyorum bu oyunu yaparken. Çünkü eleştiri gelmesin diye fazlasıyla garanti bir şekilde tasarlanmış bir oyun bu. Zaten Aralık ayından beri, Kasım ayından beri ertelene ertelene oyun epey cilalı bir hale gelmiş. Animasyonlar çok başarılı. Combat çok keyifli. Yapay zeka çok güzel çalışıyor. Ubisoft'tan gördüğüm en cilalı oyunlardan birisi. Fakat fazlasıyla yeni şeyler denemekten kaçınan, elindeki mekanikleri mükemmelleştirmeye çalışan ve biraz da uzun süre bunu zamanı yaya yaya oyna diye tasarlanmış bir oyun bu. İçinde Animus challenge'lar ekleyip de bunlarla birlikte ancak haftalık olarak görevleri takip edersen Battle Pass'ini kasabileceğin, yani parasını verseniz dahi bu oyunda açamayacağınız bu Battle Pass var. Bu da zaten oyuna haftada bir gir birkaç tane görev yap çık diye tasarlanmış bir oyun olduğunu fazlasıyla belli ediyor. Güzel gözüken on altıncı yüzyıl Japonya'sında vakit geçirmekten, eğlenmekle birlikte bunu böyle bir haftada on beş saat yirmi saat oynarsanız sıkılacağınız bir oyun ve Ubisoft da bence bunun farkında olarak bunu tasarlamış, uzun vadeye yaymış oynanışı. Güncellemeyle belki farklı şeyler getirirler bu arada. Çünkü Valhalla'ya oyun çıktıktan sonra çok fazla şey gelmişti. Roguelike yağma modu ve challenge modları gelmişti. Combat challenge'ları. Bu tarz ekstra şeyler getirip farklı yetenekler getirip oyunu güncelleyebilirler. Bu bir servis oyununa yakın ama single player, biraz kafası karışık bir noktada duran, bir yandan da videonun ta en başında anlattığım Valhalla'daki lore kısımlarına, Loki diyeceğim sadece başka bir şey vermeden, bunlara hiç değinmeyen, bunlara niye değinmediğini de anlamadığım birazcık e, garantici bir oyun olmuş diyebilirim özetle. Ubisoft'u bundan sonra bu kurtarır mı Assassin's Creed bilmiyorum ama dört beş senede bir bu şekilde yapmaya devam ettikleri sürece ve böyle daha cilalı oyunlar görmeyi tercih ederim. Farklı temalarda, farklı yüzyıllarda Assassin ve gizlilik odaklı oyunlar bence çalışıyor ama bu yıl Ghost of Tsushima da çıkacak ve Ve ondan sonra bu oyunun akıbetiyle ve yorumları ne olacak bilmiyorum. Belki çok daha fazla gömülür. Assassin's Creed Shadows'a epey bir kıyaslanır ama Shadows kendi içinde dediğim şekilde oynarsanız güzel mekanikleri olan fakat hiç böyle ben bunlarla ilgilenmiyorum diyecekseniz de Japonya'da gezmesi keyifli olan ortalama bir oyun olmuş. Assassin's Creed'lere bu zamana kadar gönül verdiyseniz bir şekilde bundan da sıkılıp üzülmezsiniz diyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.